Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün de size aracımın motorunu göstermek istedim. Motor takozumuz, kanister valfimiz burada. Şuradaki plastiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada herkesinki açık. Bakın sol, sağ. Bir tane açıklık yok. Bu LPG beynimiz arkadaşlar. Genelde bu beynim burada olur. Sigorta kutumuz. Düşük modellerde bu ve kutu, sigorta kutusu şu köşede olur. Gördüğünüz üzere biz burada biraz yalıtım yaptık. Sesi kesmek adına. Gördüğünüz üzere. LPG tesisatımız. Şimdi hidroliğimize bakalım. Bak kapağımız açık. Tam sıkılmamış. Kesin usta baktı sıkma. Olmuş mu dolmamış mı? Bunların hepsinin testini yapıyoruz. Gelen arkadaşlar olursa hepsini kontrol ediyoruz zaten. Sıkalım. Heh. Bakın arkadaşlar şuradaki tesisatlar çok dağınık oluyor. Yani şu kütüğün altı özellikle. Bunlar düzeltmek ölüm. Birazcık hidroliğimiz azalmış neyse. Arkadaşlar gram oynama yok. Durum vaziyet bu. Şimdi çalışırken göstereyim. Şimdi arabamızın çalışmasını yapalım. <clears throat> Bu ışıklar sönsün mutlaka arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Araba nasıl pati çekiyor. Bugün de size bir video çekeyim dedim. Arabamız yerler hafif yaş arkadaşlar. Şimdi ani bir gaz vereceğim. Araba şahlanıyor. Kayıyor şu an tekerler.
Ya da şuradan gidelim. Yerler böyle olduğunda arkadaşlar dikkat edin, yerler çok kayıyor. Durum vaziyet bu.